Merhaba. Takımı çok merak ediyorsunuz ve o muhteşem takım şu an karşınızda. Tabii bir iki oynayış yaptım. Bu arada Semi Pro ikiye çıktık. Ve bu Semi Pro ikinin maçlarını ben size göstermek istiyorum. Ara sıra ben oynuyorum. Semi Pro bire çıkmıştım. Hadi oradan dedim bir düşeyim şu Semi Pro ikini yapayım filan. Gördüğünüz gibi maç başına bir yirmi dokuz gol atıyorum. bir yirmi dokuz gol yiyorum. on sekiz galibiyetim, yirmi mağlubiyetim var. on dokuz beraberliğim var. Takımı hemen göstereyim. Dizilişimi. Şimdi takımın dizilişi böyle ya abi. Aslında bu takım ben bu şekilde oynuyordum. Ama ondan sonra gol yollarında sıkıntı yaşadığım için bunları içeri doğru aldım. Ama tekrardan böyle açacağım. Takım bu şekilde abi, tamamıyla debut, Word, debut kartlarla oyunu kurdum. Çünkü görüyorsunuz birbirini bufflıyor. Tabii şöyle bir şey de var. Yani siz şimdi e, hem debut hem başka kartta kurabiliyorsunuz. Herhalde yarı yarıya olduğu zaman da yine takım birbirini bufflıyor. Mesela şöyle şu şekilde gösterebilirim size. Ve hiç oynatmadım. Mesela kim var burada? Filippo Inzaghi. Ben hiç oynat bir kere oynatmışım, pardon, iki olmuş. seksen bir reytingi var mesela. Şu an Cristiano'nun yerine koyduğum zaman hiç oynatmadığım halde gördüğünüz gibi iki taneden fazla seksen birden seksen dörde çıkıyor. üç rating fazla alıyor. O yüzden e, bu şekilde oynamayı tercih ediyorum bütün takımları. Bir de ikon oyuncular olduğu için, sevdiğim oyuncular olduğu için de o yüzden bu şekilde alıyorum. Bakalım hemen birebir maça geçelim. Çok fazla lafı da uzatmayalım. Güzel bir müsabaka sizleri beklesin. Maçın tamamını yayınlayacağım. Eğer tamamını yayınlama gibi bir şikayetiniz olursa bunu yorumlarda belirtin. Önemli anlarını keserim ama bence tamamını yayınlamak daha keyifli olacak sizler için. Mesela şu an Amnam Tuti vardı ama Veron'u deniyorum orada. Ve yeni transferim Javier Zanetti takımda ilk defa oynayacak. Ee, Beharma ile Zanetti ilk defa oynayacak takımda. Veron'u da çok fazla oynatmıyorum. Şu an Veron da ilk defa oynayacak. İlk defa oynamayacak da yani yeni oyunculardan bir tanesi Ponskos sakatlandığı için. Bu arada rakibimiz bizim bir alt ligimizde. Şöyle hemen beyaz formamı alayım ben. Kahvemi de yudumladım. Hemen başlayalım. Adam yeni başlamış. Ben o takımı Lukaku'su var. Aslında Lukaku'yu ben de alabilirdim. Ee, bakıyorum Cannavaro'su var. Yani bir de bayağı geriye bir adam koymuş. Onun haricinde defansif acayip bir taktikle oynuyor bu arkadaş. Sergen Yalçın teknik direktörü. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ettim.
Merhaba sevgili seyirciler, ben Murat Kosova.
Merhaba. Merhaba.
Yanımda sevgili dostum Nebil Ener var.
Evet. Selam diye ama şu an ben joystickle oynadığım için
Burada çok güzel bir atmosfer var. Keyifli bir maç izleyeceğimize eminim.
Rivaldo. Zanetti. Abi şu an keyifli bir maç izleyeceğiz. Evet.
Aslında Vieri'nin kafa yap, kafa vuruşları çok iyi.
Bir orta geliyor. Kaleci topu yumrukladı.
Ama tabii vuramadım daha. Ben Vieri ile çok fazla gol atamadım. En azından kafa golü atamadım. Ne oluyor lan?
N'Golo Kante.
Evet, al abi de Dezeli'yi. Çok güzel. Ya böyle faul mü olur hoca be?
Maçın hemen başında bir serbest vuruş kazandılar.
Yani aslında böyle faul olmaması lazım ama oluyormuş demek ki. Oluyormuş yani. Şimdi serbest vuruşlar şu an çok yerinde değil oyunda. E, muhtemelen ona güncelleme gelir. Vuruş nereden vuracaksın, nereden yapacaksın. Hatta oyunun internet gördüğün gibi çok kötü bir serbest vuruş vurdu.
Uzaklardan bir şut denedi ama top farklı bir şekilde dışarı gitti.
Hiç yani hesap edemiyorsun neyin nereye gideceğini topun filan. Onun haricinde ne olabilir oyunda?
Oradan şansını denemesi bence biraz büyük geçiyordu. İyi bir tercih değil.
Mesela şu an internetin ne kadar iyi olduğunu bilmiyorsun. Öyle bir görsel gelirse çok daha etkili olabilir mesela.
Javier Zanetti.
Oyuna görsel eklemeyi unutmuşlar gibi <laughs> geliyor bana şu an.
Juan Sebastian Veron.
Evet, Veron, MARADONA.
Armando Diego Maradona.
Abi deli baş gibi <laughs> sol tarafa gitmeyelim. Rivaldo, Veron. Abi gördüm abi arkadan. Abi şuraya bak işte, şut pozisyonu yakalayamıyorum.
Javier Zanetti.
Yani kör dövüşü gibi ortada böyle kıvranıyorum ya. Anladın mı yani?
Hamlesini yaptı ve topu kaptı.
Pozisyonda kaybediyorum. Yani şu oyun mantığımı biraz değiştirmem lazım. Bir tavsiye verin bana ya. Yani adam yapışıyor bana böyle. Boşa da kaçmıyor takım ya.
Pogba.
Şuraya bak ya.
İşte bir arkadaşı var.
Şöyle bir vuruş.
Şut! Ve gol!
Bum.
Ve gol!
Evet, şu an gülücükler saçıyor. O zannediyor ki ben bunu bilerek yapıyorum.
Jeneriklik bir vuruş.
Halbuki bilerek değil yani.
Jeneriklik bir gol.
Zoraki yapıyorum ben bunu yani.
İnanılmaz bir gol. Bu onun imza gollerinden biri.
Bu arada forvetim Christian Vieri uzun bir aradan sonra tekrar golle buluştu.
Gol perdesi açıldı. Skor bir sıfır.
En son dört gol attı, ondan sonra sustu iki üç maç.
Takım arkadaşına geri yolladı. Gol gelebilir mi?
Ver yavrum topu.
Top kalecide kaldı.
Çok güzel. Şimdi radardan sağ altımda Cristiano Ronaldo'nun boş olduğunu gördüm. Hemen topu ona doğru atıyorum. Ama Ronaldo bu topu alana kadar akşam oldu. Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Aha bomboş bıraktılar beni.
Gol şansı. Kurtardı.
Anam nasıl kaçtı o top?
Top oyun alanının dışında. Korner.
Herif çıkarmış lan onu. Kaleci nasıl çıkardın lan sen onu? Abi MARADONA. Aslında buradan bak şut vuracağım.
Brehme.
Vuramadım. Evet, kontra yedik.
Söküp aldı topu ayağından.
Aferin oğlum, aferin. Çok güzel. İstesem böyle kontra atak yediremezsin kendini. Ama Gezeli'ye bak nasıl koşmuş herif lan. Aferin oğlum. Alman Panzer.
Juan Veron.
Bahama. Veren Juan, Juan. Ben Juan diyor.
Şimdi kanada yöneldi.
O Juan diyor, ben Juan diyorum. MARADONA bir iki. Güzel bir orta.
Orta için iyi fırsat.
Vieri. Abi kesin savunma vurdu bu topa.
Seken top köşe vuruşu kullanılacak.
Vieri bu kadar kötü vuramaz. Hala Esler var. Vieri sen mi vurdun? Yok.
MARADONA abi iki kere basınca direkt yerden açıyor. Bunun da bir ayarı yok ya. Yani şöyle bir kafa hizasından değil ya şişiriyor.
Romelu Lukaku.
Kardeş. Oo, gördüm onu. Gördüm. Ama görmem yetmiyormuş. Aferin lan Dezeli. Bravo lan sana. Fransız abi eskiden de çok iyiydi. Hala çok iyi takım.
Andrea Brehme.
Aha. Aha arkadaş duraklama istiyor. Şöyle MARADONA. Bak MARADONA üstünde bir simge çıktı. Ee, o simge aslında Maradona'nın çalım özelliğini çalıştırıyor. Herhalde benden skill yapmamı istiyor.
Adrese teslim paslar.
O esnada onu mu denk getirmemiz lazım?
Çok güzel oynadılar.
Öyle bir şeyler. Bak Maradona'ya şut fırsatı verdi ama Maradona'yı ters kanatta oynatıyorum.
Şutunu atıyor. Kaleci topu alıyor.
Ben şunu anladım. Evet, Maradona'yı ters kanatta oynatıyorum. Cristiano ile bunun yerini değiştireceğim. Daha iyi olacak. Aa, Pogba da formsuzmuş. Pogba'nın yerine kimi oynatabilirim orada? Abi bütün hepsi formsuzmuş lan. Figo oynamaz ki orada. Figo sıçar. Donlarına sıçar orada Figo. Figo orada adam mı koşturur lan Figo hiç? Hayatta koşturmaz. Hadi Puyol'cum. Bravo lan Veron. Oyunun görseline biraz takılanlar olmuş.
Cristiano Ronaldo.
Abi yani ya yirmi gigabaytlık bir oyun yani.
Orta alanda boşta bir arkadaş.
Orijinal FIFA gibi olacak hali yok yani. En azından beleş.
Lewandowski.
Keyifli, rekabetçi bir oyun. İstediğin bütün adamlara sahip olabiliyorsun. Yani illa karttan çıkarmana gerek yok. Tabii transferi çok kötü yapmışlar.
Kanattan gelen hücumu durduruyor.
Aşırı komisyon kesiyor FIFA. Muhtemelen o da e, aralarda para kazananları engellesinler muhabbetine yaptılar onu.
Golü atabilir. Topa engel oldu.
Yalnız bu komisyon oranları aşırı yüksek ya. Ciddi ciddi baya baya yüksek. Ona bir çözüm bulurlar mı, getirirler mi bilmiyorum yani. Baya şikayet olacağını düşünüyorum ben FIFA'cılardan.
Paul Pogba. Cristiano Ronaldo.
Abi Vieri ne güzel aldım önüme. Bak Vieri böyle buradan abanırdı, gol olurdu ama bu sefer kaleci Loris nasıl tutuyorsun lan sen o topları?
Vuruşu bıraktı. Çok iyi tuttu.
İlk yarı bitti.
İlk yarı son.
İlk yarı bitti sıfır sıfır. Oo bir sıfır. Oğlum ben golü ha golü atmıştım.
Maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Vieri atmıştı golü. Abi aslında Vieri bir tane daha atabilirdin ya. Neden atmadın ki sen bir tane daha? Al oğlum o topu. Zanetti mesela. Bu arada şeyler filan mesela benim kurduğum takımı filan çok rahat kurabilirsin.
Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor.
seksen milyon <laughs> seksen milyon dolar değerinde, yani coin değerinde. Fakat şöyle bir şey var. Aslına bakarsan bir tık yani bir iki tane pahalı oyuncu var.
Cristiano Ronaldo.
Mesela Rivaldo pahalı.
Christian Vieri.
on iki on üç milyon dolar değerinde. Pogba on üç on dört değerinde. Pogba zaten şeyden çıkmıştı. Ya bunların haricinde Rivaldo ile Pogba'sız filan Maradona'lı, Vieira'li, Mierili filan çok güzel bir ekip kurabilirsiniz.
İlk golü çok iyi sezdi. Pasın geçmesini engelledi.
Yani zannedersem bu yirmi otuza bitirebilirsiniz bu işi gibi geliyor.
Yerinde bir müdahale.
En azından ilk, ilk on biri otuza rahat kurarsınız ya.
Çok önemli bir an.
Sıyrıldı rakibinden.
Mesela Puyol abi bir milyon değerinde oyuncu. Yashin şu an en iyi kalecilerden bir tanesi şu Michael'dan sonra. Cristiano Ronaldo falan çok ucuz. Messi çok ucuz debut oyun kartlarda, bilginiz olsun.
Breme.
Oğlum Rene sen ne yapıyorsun orada be? Abi nasıl pas attı bak. Bak bir çalım.
Gol Pogba.
Bak bir plase. Hopa gol.
Vurdu, gol oldu. Gol! Güçlü rakiplerine karşı etkili bir oyun ve top filelerde.
Oğlum bu çocuğa gol atınca alttan bize S işareti yapıyor. Küfür mü ediyorsun, sövüyor musun anlamadım ki ya.
Kimin kazanacağını kestirmenin zor olduğu bir maç. İki taraf da çok iyi oynuyor ama şimdilik golü olmadı.
Evet iki taraf da çok iyi oynuyor. Kabul ediyorum.
Fark ikiye çıkıyor. Skor iki sıfır oldu.
Abi Berme çok güzel bir girdi araya, çok güzel asist yaptı. Pogba, Cristiano hop.
Bir.
Cristiano bir kere aygır ya herif. Aygır ama Rivaldo'nun fizik özelliklerini hiç beğenmedim.
Kaleciyi çabuk zorlayan bir şut olmadı.
Çünkü ayağından çok rahat bir şekilde top alıyorlar. Tamam şutum böyle uygun bir yerde pozisyon falan yakaladı mı acayip falan gol atıyor. Pasları, ara pasları mükemmel adamın.
Pasını verdi.
Geldi. Çocuk geldi. Ne yapıyorsunuz lan? Abi saçmalığa bakar mısın?
Gol şansı var.
Lan!
Robert Lewandowski. Kaleci topa geçit vermiyor.
<laughs> Oğlum Allah Allah, top arada kaldı.
Çok güzel uzandı. Top dışarı çıkıyor.
Vuramıyorlar, edemiyorlar. Gökdelen şut böyle orta mı olur lan? Amatörde böyle orta yok ha.
Bir pas.
Puyol. Allah Allah, top çıkmıyor be.
Etkili bir müdahale. Top hedefe gitmeden araya girdi.
Oğlum topa vuramıyor lan benim. Geçirsinler, rahatlayalım artık yani.
Harika bir
Bir gol isteriz yani.
korner kullanılacak.
Abi lanet olsun ya. Bak bak bak. Ya internetimde bir delay var. Şöyle topu ayağımızda tutalım savunmayı. Bir de takımı şimdi. Vieri ne yapıyorsun koçum? Yani sen Zanetti ile Inter'den bayağıdır arkadaşsın şimdi. Ya bu ayaklar ne diye? Hatta Veron da sonradan Manchester'a, Manchester'dan size geldi. Ya Veron'un attığı paslara bak ya. Dengesiz paslar atıyorlar çok ya. Yani bazen e, istediğiniz yere gerçekten topu göndermek sıkıntı olabiliyor yani. Bu da belki Zanetti'nin uyumsuzluğu olabilir mesela.
Maradona.
İlk, ikinci maçı falan olması lazım.
Pogba.
Bak, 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 bak mesela bu top.
Araya girerek olası bir tehlikeyi engelledi. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok.
Puyol birazcık ağır adam ama bak ya. Ya tek top oynayamıyorsun abi. Çok zor tek top oynuyorsun. Mesela şutta da mesela adamı orta yapıyorum.
Juan Veron.
Ya bir tane şut bak şimdi şöyle kaptırma. Bak gördünüz mü hemen? Adam böyle ben topu düzeltene kadar omuzu koydu, aldı topu. E tabi omuzu koyacak, alacak topu da. Ama birazcık Rivaldo daha güçlü bir adamdı ya.
Christian Vieri.
Abi birazcık pas yapalım.
Juan Veron.
Bak bak.
Pogba.
Bak be Zanetti. Abi oynar onu.
İyi bir pas geldi.
Bak.
Pasların sayısı değil, şiddeti, kalitesi ve efektif olması.
Oo.
Serbest vuruş kararı geldi.
Ağzını burnunu kırdı lan.
Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak. Şutu kurtardı.
Rivaldo. Rivaldo. <laughs>
Lewandowski.
Döndü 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 vuramadık ya.
Andreas Brehme.
Oğlum bir tane daha atalım bari lan. Çok güzel ara pas. Geçmiyor. Bir tane daha bak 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 bak. Ha şut vur diyor. MARADONA ulan şut vurduk ya.
Bir şut denemesi.
Nasıl oldu ben anlamadım ya. Kahvem bitti. Bak orada yine bir delay oldu, fark ettiniz mi? Şuta basıyorum, MARADONA durdu. Vieira. Veron. Veron sert şut. Az farklı dışarı gitti ve maç bitti. iki sıfır. Maç biterken Serra Reis de geldi. Serra Reis çok güzel maç yaptık ya. Beğendin mi? Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı.
Ölmedin değil mi?
Ne yaptım?
Ölmedin.
Ölmedim, ölmedim. Bu başka oyun bu. Gollü oyun bu. Ölmeli oyun değil Serra Reis. Neyse beyler, hepiniz size güveniyorum. Yarın da her gün FIFA atmaya çalışacağım. Bir tusu bu kanalda bir Tsubasa bir FIFA gelmeye çalışacak. FIFA'ya özel kanal açtık. Orası da, oraya da abone olabilirsiniz. Hatta oraya abone olun. Tamam kızım git, bir şey de anlattırmadın bana mesela. Oraya abone olun. Orada devamlı FIFA videoları gelecek. Belki bu serinin yarısı orada, yarısı burada olabilir. O şekilde bir şey yapabilir. Yani tamamı bu serinin orada olacak. Buraya ara ara videolar atacağım. Ee, o kanalı zaten açıklamalarda ve yorumlar kısmında o kanalın linkini bırakacağım. Abone olarak destek olabilirsiniz oraya da buraya da. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.